Sınırlı sayıdaki soy metaller bakır, civa, gümüş, altın, platin dışındaki metalleri doğada elementel halde bulmak mümkün değildir. Metalleri elementel halde elde etmenin yollardan biri termit reaksiyonudur. Bu yolla elde edilmek istenen metalin oksidi ile alüminyum ortalama 2370 derecede reaksiyona sokulur. Çok yüksek miktarda ısı açığa çıkaran bu işlemden elde edilen ısı kaynak işlemlerinde kullanılır demiş. Yaygın bir termit reaksiyonu veriyor. İşte demir 3 oksit artı alüminyumdan alüminyum oksit artı demire ve açığa çıkan bu tepkimenin entalpisini veriyor 851 kilojül. Reaksiyonun artansız gerçekleşmesi ile 22,4 gram demir elde edilmiştir diyor. Buna göre hangileri yanlıştır? Öncelikle bu elde edilen demirin molünü bularak başlayalım. N eşittir M bölü MA'dan. M'i 22,4. Demirin MA'sı 56. Şimdi 56'nın 4 katı 224. Bir virgül geri geldiğimiz zaman dolayısıyla 0,4 moldür. Dolayısıyla elimizde elde ettiğimiz 0,4 mol demir var. Diyor ki artansız gerçekleşiyor. Artansız gerçekleşiyorsa 2'ye 0,4 ise demek ki buradan da 1'e 0,2 mol oluşmuş. Bundan yine 2'ye 0,4 mol harcanmış. Bundan da yine 1'e 0,2 mol harcanmış. Termit karışımı 32 gram demir 3 oksit katısı içerir diyor. Bunun yine molünü molden kütleye geçebiliriz. Demirin molü olan 0,2 eşittir M bölü. Demir 3 oksitin MA'sı. Şöyle MA'sını hesaplayalım. Demir 56 çarpı 2'den 112 artı 16 çarpı 3 48 160. 160 ile de 0,2'yi çarparsak 32 gelir. Dolayısıyla A şıkkı doğru. 170,2 kilojül ısı açığa çıkmıştır. Şimdi 2 molde 2 mol olduğu zaman 851 kilojül ısı açığa çıkıyor. 2 molde 851 kilojül ısı açığa çıkıyorsa 0,4 molde 851'in 2 katı 1702. 1702'den de bir virgül geri gel. Dolayısıyla 170,2. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. Termit karışımı molce 2 bölü 3 alüminyumdur. 0,4 alüminyum molü. Tamamı 0,6. 0,4'ü 0,6'ya bölersek 2 bölü 3. 0,4 mol Al2O3 yani alüminyum oksit oluşmuştur diyor ama 0,2 mol oluşmuştur. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerin ısı kapsamından küçüktür diyor. Yani ürünlerin entalpisinin daha küçük olduğunu söylüyor. Doğru. Enerji verdiği için ürünlerin entalpisi daha küçüktür. E şıkkı da yine doğrudur. Metan gazının CH4 ultraviyole UV ışık etkisinde halojenler ile yer değiştirmesi ile anestezik etkisi olan kloroform yani CHCl3 gazı elde edilebilir.
Bu olaya ait tepkimede yer alan moleküllerin açık yapıları ve tepkime denklemi aşağıda verilmiştir. Reaksiyonda kullanılan ve oluşan atomlar arası bağların enerjileri de yine verilmiş. Yukarıdaki bilgiler kullanılarak 2 mol kloroform eldesinde gerçekleşen ısı değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Biz bağ enerjilerini kullanarak tepkimenin entalpisini hesaplayabiliriz. Burada girenlerin bağ enerjileri eksi ürünlerin bağ enerjileri toplamından delta H'ı bulabiliriz. Şöyle H bağ giren eksi H tabi toplamı ürün diyelim. Şimdi delta H eşittir. Şimdi öncelikle girenlere bakacak olursak şöyle. 1, 2, 3, 4 tane CH bağı var. Dolayısıyla 4 çarpı 414. 4 çarpı 414 artı bir tane klor klor bağı var. Katsayısı da 3. Klor klor 242. 3 çarpı 242. Girenler bu kadar. Eksi ürünlerde. Ürünlerdeki maddelere de bakalım. Karbonla klor arasında 1, 2, 3 tane bağ var. Karbon klor bağı. 3 çarpı 338 artı bir tane CH bağı var. 414 direkt. Artı 3 tane HCl bağı var. 3 çarpı 432. Şimdi bu işlemlerden delta H'ı bulalım. Delta H eşittir. 4 çarpı 414 var. Burada bir tane 414 var. Onu çıkartırsak 3 çarpı 414 olacak. Hepsinin 3 katsayısı var. Dolayısıyla 3 parantezini alabiliriz. Şu 414 gitmişti. 3 parantezinde 414 artı 242 eksi 338 artı 432 diyebiliriz. Delta H eşittir buradan 3 çarpı 414 ile 242'yi toplarsak 656 eksi 338 432 daha 760 770. Buradan delta H eşittir 3 çarpı eksi 770'ten 656 çıkartırsak 660 olsaydı 110 olacaktı. Dolayısıyla 114. Delta H buradan 3 ile de 114'ü çarparsak 330 342 eksi 342 kilojül diyebiliriz. Tabii biz burada bize soru 2 mol kloroform eldesindeki ısı değişimini soruyor. Biz ise 1 mol kloroform elde edilirken ki ısı değişimini bulduk. Dolayısıyla 1 molde 342 kilojül ise 2 molde kaç kilojüldür? 2 katı da 684 kilojül. Tabii eksi olduğu için ısı açığa çıkar. Dolayısıyla 684 kilojül ısı açığa çıkar. Dolayısıyla B şıkkı diyebiliriz.
3 ayrı kapta belirtilen mol sayıları ile başlatılan x2 artı 2y'den 2xy2 katısı, yani 2 tane gazdan bir katı oluşuyor. Tepkimesine ait 3 farklı deney aşağıda verilmiştir diyor. Birinci, ikinci ve üçüncü deneylerinde 5. saniye sonunda elde edilen görseller ve manometredeki sıvı seviyeleri yukarıda verilmiştir. Buna göre deney ile ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Şu düzenekleri inceleyecek olursak hepsinin içerisinde 2 mol x2, 2 mol y2, ikişer mol maddelerden var. Birinci deneyde kabın sıcaklığı T1, ikincide T2, üçüncüde de yine T1. Bakın burada sıcaklıklar aynı demiyor ama birinci ve üçüncü kabın ikisinde de T1 yazdığı için birinci ve üçüncü kapta sıcaklıklar birbirine eşit. T1 eşit, yani T1 ile T1 birbirine eşit. Yani birinci ve üçüncü kaptaki deneylerdeki sıcaklıklar eşit. 2'de ise farklı, T2 demiş. Şimdi aynı miktar gaz var hepsinde ama birisi birinci deneyde H kadar yükselmiş, ikincide 2H kadar yükselmiş, üçüncüde ise H bölü 2 yükselmiş. Şimdi bunun sebebi ne olabilir? Birinci ve üçüncü kapta sıcaklıklar eşitken, dikkat edin kapların hacimleri de farklı. Yani 1 ve 2'de aynı birer litre. Üçüncüde ise 2 litre. Yani birincide 4 mollük gaz 1 litre hacimde. Üçüncüde ise 4 mollük gaz 2 litre hacimde. Hacim arttıkça basınç azalacak. Doğrudan H iken H bölü 2'ye düşmüş. 1 ve 2'de burada hacimler eşitken, madde miktarları da eşitken basıncının daha fazla olmasının sebebi de sıcaklığın daha yüksek olmasıdır. Sıcaklık arttıkça basınç artar. Dolayısıyla buradan hareketle T2'nin T1'den büyük olduğu yorumunu yapabiliriz. Sıcaklık daha fazla olmalı ki burada basınç daha fazla olsun. Dolayısıyla T2 büyüktür T1 doğru. Daha sonra 5 saniye sonunda, ki bunlar tepkimeye giriyor bu gazlar, bir miktar katı oluşuyor. Ama birinci tepkime tam bitmemiş. 5 saniye sonra. İkinci kapta ise tepkime tamamen sonlanmış. Tamamen madde katıya dönmüş. Artık hiç burada basınç yapacak bir gaz kalmamış. Dolayısıyla burada hem sıcaklık daha yüksek olduğu için diğerlerine göre tepkime daha hızlı. Çünkü bitmiş. Üçüncü kapta da hala maddeler var. Dolayısıyla en yüksek tepkime hızına ikinci deneyde ulaşılmıştır'a ifade edebiliriz. Doğru. Çünkü sıcaklık daha fazla olduğu için diğerlerine göre daha hızlı. Maddeler de daha önce tükendiği için bunu düşünebiliriz. Deneylerde başlangıç derişiminin tepkime hızına etkisi araştırılmıştır. Şimdi derişimle hız tabii ki doğru orantılı. Derişim arttıkça hızı da artıyor. Birinci kapta baktığımız zaman 4 mol madde 1 litre hacimde 4 molarlık bir derişim var. Ve bu H gibi bir basınç yapıyor. 3'te ise yine 4 bölü 2'den 2 molarlık bir gaz varken bu H bölü 2'lik bir basınç yapıyor. Yani basıncı azalıyor. Mesela molarite burada hızla da orantılı olarak düşünebiliriz. Derişimi azaldıkça gitgide hızı da azalıyor. Yani çarpan taneciklerin çarpma hızı azalıyor. Dolayısıyla basınç da azalıyor. Dolayısıyla deneylerle başlangıç derişimin tepkime hızının etkisi araştırılmıştır. Düşünülebilir. Doğru.
Üçüncü deney sonucunda manometre ile elde edilen A yüksekliği H bölü 4'ten küçüktür. Şimdi yine 1 ile 3'ü karşılaştıracak olursak birinci tepkimenin, yani birinci deneydeki maddenin daha hızlı olduğunu yorumlamıştık zaten. Neden? Derişimi daha büyük. Derişimi daha büyük ve daha hızlıysa 5. saniye sonucunda birinci kapta daha çok madde gazdan katıya dönüşecektir. Diyelim ki 2 mol 2 mol ise atıyorum bundan diyelim ki X'in 1 molü harcandıysa ya da şöyle diyelim. Aynen 1 mol harcandıysa burada daha 1 molü bile harcanmamıştır. Yani burada 1 mol x2 kaldıysa burada daha fazla 1,5 mol x2 kalmıştır gibi. Ya Y2 için de aynı şey geçer. Tabii katsayılı orantılı olarak düşünebilir. Y2'de diyelim ki atıyorum 1 mol kalmışsa burada 1 molden daha fazla. Yani 3. deneyde daha yavaş olduğu için 5 saniye sonunda daha fazla madde var. Yani daha fazla gaz var daha doğrusu. Yani katıya daha az geçmiş. Daha fazla gaz varsa o zaman buradaki basınç daha fazladır. Yani A yüksekliğinin H bölü 2'den daha yüksek olmasını beklerken burada H bölü 2'den büyük olmayı bırak H bölü 4'ten de küçüktür diyor. Dolayısıyla bu direkt yanlış. Burada daha çok madde olduğu için daha yüksek bir manometre düzeneği kolon yüksekliği olacak. Tepkimenin başlangıç hızları arasındaki ilişki zaten şu basınçtan hareketle de burada yorumlayabiliriz. İkinci deneydeki hız en yüksek, daha sonra 1, daha sonra da 3 sıralaması vardır. 3 adımda sulu ortamda gerçekleşen bir tepkimenin mekanizmaları ve potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yanda verilmiştir. 3 basamağı da veriyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle hızı belirleyen basamağı bulalım ki hızı belirleyen basamak en yavaş olan basamaktır. Yavaş olan basamağın da aktivasyon enerjisi, eşik enerjisi ya da EAI değeri en yüksektir. Şimdi birincide EAI değeri şurası. İkincide EAI değeri burası, yani aktifleşmiş kompleks ile girenler arasındaki enerji farkına EAI değeri, aktivasyon enerjisi ya da eşik enerjisi denilebilir. Şimdi buradan birincideki eşik enerjisi 100 eksi eksi 20'den 100 eksi eksi 20'den şöyle EAI diyelim. 100 eksi eksi 20'den 120'dir. İkincide 100 110 eksi 60'tan 50. Üçüncüde ise 55 eksi 15'ten 40. Dolayısıyla eşik enerjisi ile hız ters orantılı. Dolayısıyla hızı en düşük olan birinci basamaktır. Dolayısıyla hızı belirleyen basamak da birinci basamaktır. En yavaş gerçekleşen adım birincisidir. Doğru. Aktivasyon eşik enerjisi en düşük olan da en hızlıdır. Dolayısıyla en hızlı gerçekleşen adım üçüncüsüdür ifadesi de doğru. Hız bağıntısı yavaş basamağın girenlerine göre yazılır. Yavaş basamak birinci basamak, girenlerine göre yazacak olursak R eşittir K çarpı Şöyle yazmamız gerekirdi hız bağıntısını. R eşittir K çarpı H2O2'nin derişimi çarpı I eksinin derişimi. Ancak burada farklı bir hız bağıntısı yazmış. Yani ikinci basamağa göre yazmış. Dolayısıyla bu anlamda C şıkkı yanlıştır. HIO bir ara üründür demiş. Burada HIO ikinci basamağın ürünlerinde oluşmuş. Üçüncü basamağın girenlerinde kaybolmuş. Net tepkime dolayısıyla yer almaz. Dolayısıyla bir ara üründür. Net tepkime de hepsini topladığımız zaman bu gelecektir.